Ducato alacaksan on yedi metreküp de içi o kadar güzel yapılmış ki yani ben çok beğendim.
Zaten içeriye girdiğimiz zaman çok güzel, ferah bir ortam bizi karşılayacak. Evet, evet.
İçeri girince ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar.
Evet. Biliyor yani o.
Yakışıklı abi. Abi renkler bir kere çok güzel kullanılmış.
Hı hı.
Çok tatlı, yormayan bir renk, gözü yormayan.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Tatlı sarı, tatlı beyaz. Çok güzel olmuş.
İşiniz bittiği zaman da iki mandalla basarak bunu böyle kapatabiliyorsunuz. Evet.
Buna el sallayalım izleyicilerimize.
Evet. Ayna burada.
Orijinal çam rengi mi deniyor buna?
Ağaç tabii, çam ağacı.
Ama çok tatlı olmuş, çok retro olmuş, çok güzel olmuş ya bunlar.
Evet, evet, evet. Hı hı. Doğal ağaç. Televizyon istemiş. Televizyon burada var. Tabii çok çok rahat ya.
Öyle uzatsana abi şu ayağını mesela. Uzattın diyelim. Değil mi?
Şey var.
Rahat rahat, geniş geniş ayaklarını uzat, otur yani.
Evet. Evet. Şu anda yedi yüz elli bin lira T S projesi dahil.
Evet, hem karavandayız. Bugün semi entegre değil, motokaravan. Ama kendi yorumumu söyleyeyim önce, senden önce abi. Ducato alacaksan on yedi metreküp model neydi abi?
Model iki bin on dokuz.
iki bin on dokuz model, hem sınırda bir araç, muaf Ö T V'den, hem de içi o kadar güzel yapılmış ki yani ben çok beğendim. Bence izleyenler de rengi olsun, değil mi?
Evet.
Oturma grubu olsun, çok fonksiyonel olmuş. Zaten bu araçlara bence sabit yataktan ziyade, hani senin tercihini bilmiyorum ama oturma grubu ve yatak olması bence çok daha mantıklı.
Evet, oturma grubu. Evet.
Girince göreceksiniz. Halit abi kapıyı kapattı. Sürpriz olsun diye, girince görün diye.
Sürpriz. <laughs>
Bir Halit abi seni tanıyalım her zaman olduğu gibi.
Evet.
Sonra videoya başlayalım abi.
Halit Günarbay ben, Hem Karavan'ın sahibiyim. Her hafta olduğu gibi her cumartesi saat onda yayındayız. Her cumartesi bir araç tanıtıyoruz. Bu da tanıtacağımız arabalardan bir tanesi. Böyle yavaştan başlayabiliriz şimdi. Camlarımız verimi. Bizim bu paketten de bahsedeyim. Bizim paket orta paket dediğimiz, yani altı yüz elli, yedi yüz elli ve dokuz yüz elli olan üç tane paketimizden yedi yüz elli olan paketten. O paketten bir iki tane de eksiği var. Onları zaten içeride anlatacağım. Onların da fiyatını düşüyor zaten. Şimdi bu pakette iki tane dış aydınlatmamız, bir tane yerli tentemiz, tavanda da üç tane iki yüz otuz watt güneş panelimiz var.
üç tane standartta var diyorsun.
üç tane iki yüz otuz watt. Bu orta pakette yedi yüz elli bin lira pakette üç tane e, güneş panelimiz var. iki yüz otuz watt koyuyoruz zaten. Burada dış elektrik girişimiz. Dışarıdan besleme. Dışarıdan kullandığınız ürünlerin elektriğini sağlayabilirsiniz. Akülerinizi şarj edebilirsiniz. Bunların hepsini buradan yapabiliyorsunuz. Akü grubunun fanlı havalandırması. Sonuçta inverter vesaire olduğu için bundan havalandırması çok büyük ihtiyaç. Yerli tentemizin ayakları. Buradan bağlayıp yerli tenteyi nasıl kullanıldığını biliyor zaten çoğu müşterimiz. Bu şekilde.
Kaça kaçtı abi?
Bu üç buçuğa iki kırk açılıyor.
Buraya bile küçük bir kış bahçesi yapabiliyorsun değil mi?
Yani bunda kış bahçesi şeyleri olmadığı için, e, nasıl söyleyeyim, kanalları olmadığı için kış bahçesi yapmak zor. Ama onun için ayrı direkt böyle kendinden ayaklı bir e, gazebo çadırlardan alıp onlar da kullanılabilir. Bu genellikle yazın güneşten ve yağmurdan etkilenmemesi için açılan bir tente. Tabii ki fiyatı da ona göre uygun. E, ona göre de yapılmış bir araba.
Arabada bir iki tane böyle kaporta şeyleri var. Onları müşterimiz bizden aldıktan sonra kendisi yapacak. Ama bunlar tabii ki önceden yapılması çok daha iyi olurdu.
Evet.
Burada bizim ee, tam yapıştıramadım ama bir logoyu arada bir, şimdi polira yaptığımız için polirada şey yapamıyoruz. E, logo yapıştıramıyoruz. Buna <laughs> logoyu yapıştırdık. Arkada iki tane Bernini'nin e, kırk beşe elli camları var. Bu camlar da pistonlu, sinek perdeli. Zaten içeriye girdiğimiz zaman çok güzel, ferah bir e, ortam bizi karşılayacak. Bu camların da şimdi perdelerini açtığım zaman zaten gayet de güzel bir görüntü sağlamış olacak.
Bursalı mı bu arkadaş?
Araç Bursa'dan geldi. Yani aslında karavanın başkenti diyebiliriz Bursa.
Karavanın başkentinde karavan yapıyorsun.
Ama bizim şu anda Bursa'dan yaklaşık bir dört tane beş tane aracımız şu anda Bursa'dan yap-, Bursa'dan geldi bize. Biz yapıyoruz. Tekrar Bursa'ya göndereceğiz araçları.
Hakkını vermişsin zaten. İçeri girince ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar.
Evet, evet. Evet. Şimdi burada gene dediğimiz gibi oturma grubunun bir tarafında bir cam. Burada su dolu. Buradan aracın suyunu doldurabiliyorsunuz. Burada buzdolabı var. Buzdolabının fanlı havalandırması. İçeride göreceğiniz buzdolabı var. Bu dış duş sıcak soğuk. Burada da tuvaletin kaseti mevcut. Aracın şöyle içini de gösterebiliriz.
Kumaşları da mı sen?
Tabii bizde yani tabii müşteri seçiyor bunları da tabii işçiliğini biz yapıyoruz tabii.
Çok güzel de renk seçmiş ya. Zevkli müşteri abi bak, zevkli müşteri gerçekten. Güzel tatlı bir güneş vuruyor. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum renk olarak ama çok tatlı bir renk seçmiş abimiz. Ne yeşili bu abi? Mint yeşili mi? Ne oluyor?
Vallahi onu bilmiyorum o kadar. <laughs> Evet.
Bir yeşil ama abi. Bursa yeşili mi abi yoksa?
Bursa yeşil, yeşil Bursa'dan geliyor.
<laughs> Yeşil Bursa abi.
<laughs> Ama güzel yani.
Güzel güzel.
Evet, güzel.
Karavan çok diri duruyor.
Hı hı.
iki bin on dokuz kaç bindeydi araç?
Vallahi onu bilmiyorum. Ama herhalde iki yüz iki yüz elli bin civarı falandır.
iki yüz iki yüz elli bin de iyi bir şey.
Hı hı.
E, model için altı yedi yıllık bir araç.
Ya şimdi tabii ki bunlar ticari arabalar. Yani yol yapan arabalar.
Değil mi?
Mesela kaputta taş izleri var. Bunlar olabiliyor yani. O tabii tabii.
Yakışıklı ama. Ona rağmen yakışıklı.
Tabii model olarak yakışır.
on yedi metreküp bir araç.
Evet, on yedi metreküp bir araba. Hı hı, on yedi metre.
O zaman ne yapıyoruz? İçeri geçiyor muyuz abi?
İçine geçelim yavaş yavaş.
İçeri geçelim abi. Sen oradan bir aç. Evet. Şöyle abi, renkler bir kere çok güzel kullanılmış.
Hı hı.
Çok tatlı, yormayan bir renk, gözü yormayan.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Tatlı sarı, tatlı beyaz. Çok güzel olmuş abi. Hemen e, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Şimdi burada bir,
Bak başlayalım.
bir tane masa var. Burada hani kısa süreli iki tane tabureye çıkartıp burada oturmak için ondan dolayı kullanılıyor.
Aparatif için, değil mi?
Ee, müşterimizin isteği. Tabii ki böyle bir masa yaptığımız zaman burada sürgülü kapıda sineklik olmuyor. Ee, müşterimiz de sineklik istemedi. İstemediyse sineklik uygulaması yapmadık. Bu tabii ki dediğimiz gibi tercih meselesi. Yani bizde müşteri istiyor. Biz de onu yapıyoruz. Burada bir tane kaya basamağımız var. Bu pakette mevcut zaten. Bu paket, bu basamak. Burada bir yavru masamız. Buradan tezgahı da büyütüp dediğimiz gibi burada yemek pişirdikten sonra buraya dışarıya şey verebilirsiniz. Tabak, işte bardak, çatal vesaire. İşiniz bittiği zaman da iki mandalla basarak bunu böyle kapatabiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Aynı anda el sallayalım izleyicilerimize.
Evet. Ayna burada. Şimdi burada bir tuvaletimiz var.
Oo, baksana renklerin güzelliğine abi ya.
Yukarıda bir fanla havalandırma istemiş müşterimiz.
Bu sarının bir şeyi var mı? Adı var mı abi? Bu mesela skalada, renk skalasında mobilya, bu verdiğiniz sarıya bir renk ver, isim veriyor musunuz?
Şu, şimdi bu çam, çam zaten şey bu. Orijinal çam.
Orijinal çam rengi mi deniyor buna?
Ağaç tabii, çam ağacı. Üzerindeki vernik de şeffaf vernik. Yani kendi şeyi, rengi aslında.
Yani orijinal çam ağacına şeffaf vernikle mi bu renk olarak bunu mu çıkartıyoruz ortaya?
Tabii. Tabii. Tabii şeffaf vernik yapıyoruz. Evet. Evet. Burada da yine
Ufak böyle minik, minik şeyler koymak için diş macunu, diş fırçası vesaire.
ufak böyle bir diş, diş macunu vesaire onları koyabileceğiniz bir. <coughs> Burada bir şey. Bu dediğim gibi bu uzuyor.
Tatlı bir lavabo.
Uzayıp e, duş başlığı oluyor.
Uzayabiliyor, öyle değil mi? Duş başlığı da oluyor herhalde aynı zamanda.
Evet. Dıştan kasetli, taharet musluklu <coughs> tuvaletimiz.
Hı-hı.
Böyle bir banyo. Banyo kapısının detayı e, bir oval kesim istediler bizden.
Bunu da gösterelim.
Zaten C N C router'la yapıyoruz bunları.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle bir oval kesim yapıldı.
Evet, modern kesim olmuş.
Kapı da tabii aynen.
Retro gibi değil mi?
Kapı da zaten ona uygun. Ayna da ona uygun.
Ayna da ona uygun, kapı da uygun.
Yani şimdi böyle bir kapı yaptın, içi kesin, aynaya böyle kare bir ayna takarsan <laughs> yer.
Ama çok tatlı olmuş, çok retro olmuş, çok güzel olmuş ya.
Evet evet evet. Evet, güzel.
Gerçekten hani şu üstte bir aksesuar ona uygun. Bu renklere uygun şöyle.
Aha, tabii. Yani buraya mesela müşterimiz ne yapar?
Sağına soluna.
Mesela bu şeye siyahlar kulp siyah mesela siyah askılık koyup buraya mesela montlarını asabilir, örnek veriyorum mesela.
Değil mi? Evet.
Bu tarz şeyleri genellikle müşterilerimiz zaten kendisi ya gelirken bize getiriyor, biz montajını yapıyoruz ya da kendileri yapabiliyor zaten.
Bu karavanı çok sevdiğimi bir daha söyleyeyim. Şu desenler bile abi.
Evet.
Bunlar ekstra falan değil değil mi? Bu, ekstra mı bunlar?
Bunlar ekstra. Bunlar şimdi doğal ağaç. Yani bir e, Haziran denilen bir malzeme. Biraz da pahalı. Yani bir, met- bir metresi bin lira civarında falan.
Öyle mi?
Öyle düşün.
Hmm. Ama çok güzel değiştirmiş abi yani.
Ondan dolayı bir fiyat farkı var. Yani burada kaç metre vardır? Bir dört metre falan olsa toplamı. Hani bunlar eni çünkü altmış santim oluyor. İşte bir dört bin lira falan fark eder.
dört bin lira ama yani böyle bir karavan içinde.
Öyle bir şey. Yani dört bin liradan ziyade bir de şey. Şimdi burayı böyle C N C'de kesiyoruz bu kapağı. Ondan sonra bunun arkasına bakın beyaz plexi koymuşuz, onu kesmiş, onu bir daha kapatmışız. Yani hem işçilik olarak da fark var.
Aha.
Ama tabii ki şimdi böyle bir araba yapıp da bir dört bin lira isterlerse de verdikleri zaman biz montajını yapıyoruz.
Değil mi? Çok değiştirmiş ama içerinin rengini falan, havasını çok değiştirmiş.
Bu düz olmasını müşterimiz zaten bu böyle bir dizaynda, böyle bir e, tasarımda burada oval zaten yapmak anlamsız olur. Müşterimiz düz istedi, biz de düz bir şekilde yaptık. Burası mutfak ürünlerini koyabileceği. Buralar çekmece. Bunu da yine çekmece. Kaşıklı çekmecesi. Burası da geniş çekmece.
Bundan iyisi zaten motokaravan için olmaz.
Evet. Burada daha arabanın temizliğini yapmadık da.
Saklama alanı olarak.
Burası da böyle bir uzun bir baharatlık.
Baharatlık mı deniyor yine? Uzun, evet. Üç raflı olan bir baharatlık.
Şimdi buzdolabını yine e, sen mi yönlendirdin, onlar mı istedi abi?
Yani şimdi bu dizaynda buraya yapılabilirdi büyük buzdolabı ama müşterimiz hani büyük buzdolabı yerine ufak buzdolabı tercih etti.
Şöyle bir tezgah olsun istemiş.
Evet, doksan litre.
Mesela buna hani yüz ellilik var ya, yüz otuz beşlik bir yakışırmış ama bu sefer öldüreceksin bazı yerleri. Şuraya kadar falan gelir miydi o?
Tabii, tabii.
Şöyle.
Tabii, yüz otuz sekizler yaklaşık yüz yirmi santim.
Değil mi? Şöyle bir gelirdi.
iki yüzlerde yüz kırk üç santim.
Ama koyulabilir mi?
Tabii konulabilir yani.
İsteğe bağlı koyulabilir ama şu olayı bu tezgahı göremeyiz orada.
Hı hı. Evet, evet.
Öyle olduğu zaman.
Olabilir. Burada gene lavabonun altında.
İki bölmeli, evet.
Evet, iki bölmeli şey var.
Kullanılmış. Şurada yine yerli pakette olan değil mi bu abi?
Evet. Tabii paketli olan. Bunlar paketli olanlar. Ya bu pakette sadece eksik olarak dediğim gibi buzdolabı büyük normal pakette, televizyon var, neta uydu var bizim pakette ama bu arabada yok. Onların fiyatlarını düştük.
Üç. Üç tane mi dedik?
Evet, evet. Üç tane şeyi düştük.
Diğerinde yine e, zaten üç tane panel koyuyorsun. Bunda da koyuyorsun. Ötekinde de koyuyorsun.
Tabii tabii tabii. Bir şey fark etmiyor. Bir şey fark etmiyor.
Aküde falan bir şey var mı?
Yok, hiçbir şey fark etmiyor. Akü bunda bizim pakette iki yüz litre lityum var. Megasel'in Bluetooth şeyli.
Bunu zaten arkadaşlar paketleri bu videoya atacağım oradan.
Evet. Mesela televizyon istemiş. Televizyon burada var. Ama mesela uydu yayını yok.
Ah bak. İşte orada abi ben hangisinde görmüştüm? Bir YouTuber'da şurada televizyon görmüştüm.
Hı hı.
Aynı şekilde oraya kullanılmış karşı tarafa. Bence mantıklı olmuş. Yani hani biri şurada oturdun abi, ayağını uzattın mesela öyle.
Evet.
Uzatsana abi şu ayağını mesela abi.
Tabii çok çok rahat ya.
Uzattın diyelim ayağını.
Kirletmiyor mu?
Bir kişi de buradan buraya ayağını, değil mi, yatak oluyor.
Bayağı mesela. Tabii tabii bu burası zaten aşağı iniyor, yatak oluyor.
Orada bir film keyfi yapılabilir yani.
Bu masa zaten hareketli. Tabii. Bu masa zaten hareketli. İstediği gibi çekip oynatabiliyor.
Zaten şimdi motokaravanlar minimal olduğu için abi.
Hı hı.
Arkayı yatak olarak öldürmekte bence gerek yok.
Tabii.
Benim tabii fikrim.
Hı.
Hani ben olsam mesela böyle bir Ducato olsa bu tarz dizaynda bence kullanmak çok daha mantıklı olurdu.
Evet. Evet. Şöyle. Çok rahat bir şey var.
Öyle değil mi? Rahat rahat, geniş geniş ayaklarını uzat, otur yani.
Evet. Evet.
Biraz keyifli adamıysan e, çok da güzel olmuş.
Tabii. Evet.
Elinize, emeğinize sağlık abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yine ufak detaylardan bahsedebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle köşelerde dediğin gibi yine
Tabii. Şimdi burada okuma lambamız var. Buradan zaten açıp kapatabiliyoruz. Bunu istediğiniz yere çekebiliyor. Biraz daha esnek bir malzeme. Burada televizyonumuz.
smart değil mi televizyon yine?
Tabii smart televizyon var bunda. Şimdi ben size şey de yapayım. Şu elektrik grubunu da göstereyim. Hani yedi yüz elli bin liralık pakette ne var diye düşündüğünüz zaman en azından ben de diyebilirim ki videoda görünenler bunlar var diyebilirsiniz yani.
Bu da var diyebilirsin değil mi? Berhimi'nin mi camlar abi?
Camlar hepsi Berhimi. Bizim pakette Berhimi var zaten.
Standartta.
Elektrik sistemimiz de burada. Şimdi burada çamurluk olduğu için tabii ki biz burayı birazcık e, yaymışız. Alt tarafında çünkü bağlantılar var. İşte akü var. İşte bin watt, bu pakette bin watt tam sinüs akıllı inverter var. Aynı zamanda şarjlı. E, gene sigorta kutularımız, gene çift taraflı D C D C, e, M P P T'miz kırk amper, transfer switch'imiz, su ve gaz tesisatlarımız hepsi buradan geçiyor.
Şurada altta da iki sistem yapılmış.
Hı hı.
Altta aküler, üstte yine sistem.
Evet, evet. Tabii hep aynı hemen hemen yapıyoruz. Çünkü daha çok burayı görmek istiyoruz zaten.
Aynı, evet.
Yani ama çok basit bir şekilde söküp şeye bakılabilir yani.
Değil mi?
Yani arıza marıza vesaire bir şey olduğu zaman.
Şunlar ne içinde abi? Şu kablolar.
O borular, biri sıcak su borusu, biri soğuk su borusu, biri de L P G borusu.
Bu arada şeyden, temiz su, pis su deposundan da bahset istersen.
Tabii. Bunda şimdi bizde e, bu tarz oturma gruplarında biz yüz yetmiş beş litre temiz su deposu kullanabiliyoruz. E, pis su deposu da zaten bu arabaya uygun doksan litre. Hı hı, hı, doksan litre kullanıyoruz.
doksan litre, evet.
Yani burada şey gördün zaten, yani şu şey işçiliğini, boru işçiliğini, öyle salkım saçak borular gitmiyor. Hepsi sıralı bir şekilde, düzgün bir şekilde gidiyor.
Evet. Düzenli, tertipli çekilmiş.
Tabii, tabii.
Bunda ekstra bir şey yok değil mi abi? Var mı?
Yok, ekstra eksik bile var. Yani dediğim gibi neta uydu yok.
Eksik bile var.
Televizyonu koyduk zaten. Bir de buzdolabı büyüktü, küçük yaptık gibi. Oradan mesela. Ama ekstra mesela ne var? Doğru, masaya.
Masa ya.
Burada mesela masaya, hareketli masaya var. Sadece o bir ekstrası var. O da öyle çok lafı edilecek bir para değil zaten. Ama kışın çok güzel içinde vakit geçirebileceğiniz, oturabileceğiniz, daha böyle kışın çünkü biliyorsunuz dışarıda oturmak zor oluyor. Ama içeride de oturmak çok zor oluyor. Neden? Çünkü karavanların hepsinde şey var. Oturacak yer yok.
Bir de klima yok galiba.
Diğer
Ötekinde var mı klima?
Şimdi bizim yedi yüz elli bin lira pakette klima yok zaten.
Bunda yok, evet.
Ama şey var. Fanlı havalandırma var.
Fanlı havalandırması var.
Bu da çift taraflı çalışıyor. Hem buradan aydınlatması hem içeri havayı at-, atabiliyor ya da tekrar havayı dışarı atabiliyor. Bu şekilde çalışan. Aynı zamanda banyonun içerisindeki fiyatı dahil zaten. O da var. Böyle bu şekilde geniş oturma grubu olan bir dizayn aslında.
Yani ben bu görmüş olduğum her şeyi yedi yüz elli bin liraya, doğru mu abi?
Evet. Evet.
Her şeyi bu şekilde, bu dizaynı arabama getirdim.
Evet. Evet. Tabii.
Dedim ki bende Ducato var.
Evet. Bizim proje projesini hepsini beraber yapıyoruz. Sadece e, TÜVTÜRK yani vizeye ücreti yok. O da şu anda herhalde bir iki bin beş yüz üç bin lira vardır. Bir de noterden yeni ruhsat işlemini. Onları da çünkü biz yapamıyoruz. Yani neden? Araç sahibi biz olmadığımız için biz belli bir sayıda vizeye götürebiliyoruz. O sayıda olduğu zaman başka yerde de kullanamıyoruz. E, noterde de zaten biz işlem yapamayız çünkü noterde aynı şekilde aracın kendi sahibinin kendisi gelmesi gerekiyor. Yani onlar hariç şu anda yedi yüz elli bin lira T S projesi dahil.
Valla ben çok beğendim abi. Muhtemelen bu videoyu izleyip de karavan yaptıracaklar. Çoğu da e, izleyicimizin yorumlarda zaten yazsınlar.
Hı hı.
E, beğeneceklerini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Evet.
Yorumlara yazın. Dediğimiz gibi biz artık Hem Karavan'ın videolarını cumartesi günü kanalımızda yayınlıyoruz. Saat onda. Her hafta cumartesi saat onda yayında.
Evet.
Abi çok beğendim.
Evet. Burada cam, bu e, televizyonun burada olmasının sebebi buraya biz cam açtığımız zaman büyük bir cam açamıyoruz.
Eline sağlık.
Çünkü sürgülü kapı geliyor.
Şimdi bu camın aynısını karşıya açamayız. Çünkü sürgülü kapıya dayandığı için burayı televizyonla değerlendirip camları arkaya uygulamasını yaptık. Ve sürgülü kapıya yaptık.
Eklemek istediğin başka bir şeyler var mı?
Valla şu anlık yok. Yani ufak bir... Şimdi herkes bizim semi entegre videolarımızı sürekli izliyor. Hatta sorular mesela arıyorlar, diyorlar ki ya işte hep semi entegre yapıyorsunuz, ufak panelvan yapıyor musunuz? Yapıyoruz. E biz videolarda görmedik aslında, yapıyoruz ama o kadar çok sev o kadar çok semi entegre yaptığımız için <laughs> şey çekemiyoruz yani, bu normal panelvan videosu çekemiyoruz.
Evet, denk gelmemiş olabilirler. Değil mi?
Ondan dolayı biraz e, panelvan yokmuş edasıyla ama aslında bizim zaten asıl şeyimiz zaten sürekli motokaravan imalatçısıyız.
Şimdi bak şurada kapatayım mı? Bütün sigortayı çevirdiğin zaman doğru mu abi?
Evet.
Bak her şey kapandı abi.
Kırmızıyı kapattım, her şey kapanır. Bitti.
Bayağı bildiğin sigorta.
Bütün ışık, buzdolabı, buzdolabı hiçbir şey kalmadı.
Tekrar açtığımız zaman hop her şey geldi.
Tekrar açtığınız zaman tekrar çalışır. Evet.
Bu da yine Hem Karavan'ın yapmış olduğu fuarda görmüştük bunu, İzmir fuarında.
Evet. Yani bunlar bunlar emniyet, emniyet aslında. Yani bunlar e, dediğim gibi hani aracı ben kullanmayacağım dediğiniz zaman <laughs> oradaki bir tuşla iki yüz yirmi de kapatabilirsiniz. Aynı zamanda orada dediğim gibi fanın kontrolü. Tekrar bir daha Type-C ve U S B şarjınız var. Bu şekilde yapılmış.
Valla ben çok beğendim abi. Çok retro, güzel, ufak dokunuşlarla karavan nasıl yapılır abi?
Evet, evet, evet. Hı hı. Evet.
İşte örneği. Şunların dört bin lira tuttuğunu ekstra ama isteğe bağlı, bence değer mi değer.
Yani işte şimdi bunların plastikleri, bunların plastikleri de var. Bunlar şey, doğal ağaç, bambu ağacından örme. Yani ondan dolayı zaten fiyatı yüksek. Normalde plastikleri var ama plastikleri de çok tavsiye etmiyoruz. Yani şimdi küçük bir şey kullanıldığı için e, bambu kullanmak daha anlamlı.
Ya uyum sağlamış.
Hı hı.
Niş var burada. Bunun işin ışıklandırması falan var mıdır abi?
Vallahi mutlaka vardır onun da. E, yokmuş.
Yok.
Yok, yok.
Belki oraya bir ufak bir ışıklandırma falan koyulabilir, evet abi.
Evet, aydınlatma yapılır. Bu tarafa yapılmış, bu tarafa yapılmamış. Hı hı.
Şurada mesela yine aynı şekilde karşıda da var.
Hı hı, hı.
Valla çok sevdim dediğim gibi abi. Ee, yine var mı eklemek istediğim bir şey Halit abi?
Vallahi şu anda bir şey yok. Anlattık zaten.
Sonra işte e, motokaravan e, paketlerinden işte burada koyacağım zaten.
Tabii yani bu yedi, aynen tabii tabii yedi yüz elli bin liralık bir paket bu.
Videosu yok demeyin, var. Attık.
Ortalama şu an teslim süresi de yaklaşık bir bir buçuk ay ile iki ay arasında.
Bir buçuk ayla iki ay arasında teslimat sağlıyorsun.
Evet, yapıyoruz. Hı hı, yapıyoruz.
Şu an verseler diyorsun.
Evet, evet.
E, yayınlandığı tarihten itibaren.
Tabii tabii tabii.
Peki abi, ağzına yüreğine sağlık, emeğine sağlık.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere. Bizleri takip etmeyi, yeni videolarımızı bekleyin. Takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Halit abi görüşmek üzere.
Görüşürüz.